Anın enerjileriyle bir haftalık süre içerisinde ikinizi ne bekliyor? Sadece onu düşünebilirsin şu anda. Kalbindeki kişiyle anın enerjilerinde bakalım neler oluyor, ne düşünüyor. Bu arada şu anın enerjisiyle sizi takip ediyor olduğu ya da sizden haberdar olduğu ilk kartta hemen göründü. Bu kişi genellikle iletişime geçmek isteyen ama iletişimi de karşı taraftan bekleyen biridir. En nihayetinde sizden ona bir iletişim gitmezse çok özlediği için ondan size adım gelecekmiş. Yani diyorsanız ki yok bizim ilişkimize göre benim adım atmam doğru değil, yaptığı yanlışlar var, keza öyle de görünüyor. O zaman siz adım atmayın, bekleyen enerjide olun şu anda. Çünkü zaten adım atarsanız sizin kartınız dedi ki bu adımın sana hiçbir katkısı olmayacak ve aynı kısır döngüde ilişkin devam edecek. Hiçbir şeyi değiştirmeyecekse senin adımın, atmaman daha doğru. Zaten ilişki süresince zaman zaman belki sırtınızdan vurdu, beklemediğiniz şeyler yaptı, çok üzdü, yıprattı sizi. O yüzden bir de madalya takar gibi sizin adım atmanız çok doğru olmayacaktır. O yaptığı hatalardan e, ders çıkarttı mı diye baktığımda aslında evet, bazı şeylerin pişmanlığını o da içinde yaşıyor olarak görünüyor. Şu an gözlemlemede ve şifalanma sürecinde ilişkiniz, o gözlemliyor ve bu durumun şifalanması için de zamana bırakmış gibi görünüyor. Özellikle bir hafta gibi süreç içerisinde eyleme geçebilir, duygularını ifade edebilir gibi görünüyor ama üç tane kart geldi ki onlar biraz daha bekletme enerjisinde, dinlenme enerjisinde, şifalanma enerjisinde. Bu yüzden hani bir hafta gibi süreç gelmiş olsa da sonuç kartınız çünkü kupası oldu. E, bu bazı kişilerde daha ağır deneyimlerden geçen kişilerde bir ayı da bulabilir enerjiler olarak görünüyor. Nasıl içinize geliyorsa, nasıl alıp kabul etmek istiyorsanız alıp kabul edin. Bütünün en yüksek hayrına olsun ve de öyledir kıymetli kristallerim, aşkla.